Merhaba arkadaşlar, Troll Monopoly ile sizlerleyiz. Bugün biz aslında normal Monopoly oyununu tamamen değiştirdik. Kendimize göre bir oyun yaptık ve bir bu arada gördüğünüz gibi bir tablo mu diyeyim size, ne diyeyim?
Aynen öyle. Çok güzel bir
Bir oyun
Tahta.
Evet.
tahta hazırladık.
Troll Poly.
Evet. Arkadaşlar şimdi herkes bir karakter olacak ve herkese başlarken 3000'lik para veriyoruz. Zar atacağız. Teker teker buradan başlıyoruz. Şuraya doğru gidiyoruz. Tekrar buradan geri dönüyoruz. Belli ödüller var. Mesela burada işte 1000 verip short alabiliyoruz eğer üstüne geldiysek. Eğer short alındıysa başkası tekrar alamıyor. O bir kere alınmış oluyor. Burada mesela hapis diye bir şey var. Bir tur arkadaş oynamıyor oraya gelen arkadaş. Buraya mesela herkese 500 verdiği herkese 500 parası vermek zorunda. Eğer herkese 500 veremiyorsa, o kadar parası yoksa iflas ediyor. İflas ettiği zaman da ya kasaya veriyor aldığı hediyesini veya birine vermek zorunda kalıyor. Burada herkesten bir hediyesini al, mükemmel bir yer.
Çok iyi.
Ama tabii ki millette hediye olması gerekiyor ki hediye alasınız. Hediye kimse
Aynen öyle.
Ya zaten oynadıkça daha da iyi anlayacak arkadaşlar.
almamışsınız, hiç alamıyorsunuz. Göreceksiniz aynen. Burada hediyeleri bırak var. Aldığınız hediyeleri ortaya bırakıyorsunuz. Burada da hediyeleri topla. Ortadaki hediyeleri siz alabiliyorsunuz. Şu mükemmel bir şey. Kasadaki bütün pardon kasa rezalet bir şey. Kasaya paranın yarısını ver diye bir şey var. Burada kasayı topla diye bir şey var. Zaten zamanla göreceksiniz. Eğlenceli olacak bence. Buradan her geçtiğimizde 1000 alacağız. Buranın üzerine durursak da 2000 alacağız. Sen abi kimsin?
Ben Ryu.
Ryu, Fırat, sen?
Darth Vader'ım ben.
Bu durmuyor mu? Darth Vader, Serdar Başkan, sen?
Siyah olan.
Taçanka. Yeşil.
Taçanka, Tamer,
Paçanga mı?
Night King.
Paçanka.
Kaçanga.
Ha.
Kim?
Paçanga.
Night King.
Night King, Kemal'im. Ben de Hellboy oldum. Burada bunlar göstermelik hediyeler için şöyle ufak şey hazırladık ki hediyeler kimde diye. Zaten fiziksel olarak vereceğiz ama yine de
Burada hediyeler.
Yine de aynen.
bu görelim diye
Evet, görelim.
Hem de kasaya bırakırken öyle bırakacağız.
burada. Kasadayken de öyle bırakacağız.
Kimden başlasın?
Buradan başlayalım.
Sıradan gidelim.
Toplamda 10 tur oynayacağız. 10 tur dediğim
10 kere
10 kere zar atacak
10
zar atacağız.
herkes.
kere zar atacak herkes. Eğer tabii ki iflas etmişse kardeşimiz. Buyurun efendim.
Atıyorum.
At bakalım abi. Ve
8.
8.
8.
5, 3, 8 buyurun.
Şu muydu?
Evet.
Aynen 9
1,
5 hapise geliyor zaten.
Dark.
2, 3, 4, 5, 6, 7,
4, 5, 6, 7.
7, 8.
8.
1500'e dart alıyor muyuz?
Hadi iyisin.
1500 başlangıçta çok pahalı.
Evet.
<laughs> Oo,
Ama Dart da çok güzel bir şey.
Ama dartı ben sana
dart
Al oğlum, ne
bir
da çok
güzel dart,
göstereyim Kemal'im
güzel.
koskocaman dart ya.
ya.
Oo.
Dartı ben sana bir sportman adamsın.
Al al. Al al.
Bak Darth Vader.
Alınır ya.
Alınır be, alınır.
Alınır.
Kasaya bırak abi 1500'ü.
Alınır.
Şöyle
Ortaya bırakıyorsun.
Buyurun.
dartını al bakalım.
Hayırlı olsun, güle güle kullan.
Kartımı da almak istiyorum.
Hayırlı olsun kardeşim.
Neyi?
Kartımı.
Kartı, dart kartını da al.
Kartı da alacak.
Önünde dursun abi, ben sana veririm. Evet, ben atıyorum o zaman. Hadi bakalım. Hayrını görürsün inşallah.
İçine.
İçine.
Oh.
Ben içine atamıyorum o yüzden.
Şu yukarıdan bıraksam mı acaba?
Dışarı
Ha.
Ha güzel.
Ha, aynen.
4, 4, 8.
8.
Abi 5 oraya.
5.
8 şey yine.
6, 7, 8.
Dart.
Dart. Tek alındığı için alamıyorum.
Sana diyor dart.
Ben olmasam alacaktın.
Ben de.
Sen olmasan almıştım dartı.
Yaptım daha demin Darth Vader esprisini de yemedi.
<laughs>
4.
4.
4. Oo.
Oo.
1, 2, 3, 4.
O kamp sandalyesi 1500'e.
Çok iyi.
Koltuk rahat ama o da güzel. Ben alayım direkt ya. Ben kaçırmam. Hediye dedim mi?
Oo, hediye bırakmadınız abi ya.
O bak
1500.
Bir şey değil mi? Hediyeler hızlı hızlı gitti.
kamp sandalyesi. Bu arada hediyeler çok hızlı el değiştirebiliyor. O yüzden
Bu hediyeyi senden alacağım.
Evet.
Hadi bakalım.
Kimse hediyem var diye şey yapmasın yani.
Aynen öyle. Bugün var yarın yok.
sana kamp sandalyesi buraya bırakıyorum abi.
Teşekkürler.
Saçlarımı
Bıraktın mı ortaya
Atıyorum abi.
düzelteyim bari.
paranı?
Bıraktım.
Bırak.
Atıyorum.
At abi.
9.
9.
Kaleme geldin abi sen.
Kalem.
Kalem seti.
Oo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Kalem seti.
Alırım kalem setini.
9.
1000.
Oo güzel. Kalem setim güzel.
Abi bir hediye kalmadı.
5, 4. Serdar geldi.
Hoppa. 5 4 attım.
1000 bıraktın ortaya.
9.
Çok mu para harcıyoruz ya?
Biraz hoyratça harcıyorsunuz gibi
<laughs>
Şu kalem.
geldi bana gençler. Al abi aynen.
Abi biz alalım hediyelerimizi de.
6.
6.
Sonra kalmaz falan.
Oo.
Cüzdan.
5,
Of,
Oo, cüzdan.
6. 5, 1 attı.
bütün hediyeler gitti abi ya.
Ver ulan bana da cüzdan. Oo, kartlı.
Oo, güzel, gayet güzel para.
Güzel.
Kartlık. Kredi kartlık. Bir tek ben mi hediye almadım abi?
Kartlı. Kardeşim şeyi de
Yazın
Şu an öyle abi.
Tabii ki abi, tabii ki.
verir misin?
yazın güzel olur o.
Al abi, önüne koy.
Aynen.
Evet Kemal'im.
Çok para verdim ben ya.
Sıra sende.
Herkes aynı yerlerde şu an.
Evet.
Yavaş.
Öpünce ne oldu? Daha mı iyi oluyor?
Evet.
5.
5.
5.
2,
Bakalım olmuş mu?
Şu muydu? 1, 2, 3, 4, 5.
Herkesten 2000 al. Hadi bakalım.
Hayır, hayır, hayır. Birinden 2000 al.
Ha, birinden 2000 al.
Şimdi birinden 2000 al, o kardeşimizin 2000'i yoksa o kişi iflas ediyor.
O şanslı kişi.
Yani sıfırın altına düştüğü zaman ve o kişinin hediyesini alıyorsun. Ve o kişi oyun dışı kalıyor bütün oyun boyunca.
O şanslı kişi. Peki. Melih abi bana 2000 lira verir misin abi?
Benim hediyem yok bu arada. Yani istiyorsan al da.
Fark et.
Parayı alacak
Hayır.
Aa!
ama.
Aa!
Birini iflas ettirdiğin zaman.
Para alacaksın ama.
Aa!
Para alacaksın ama. <laughs> Hayır senin...
Tamer abi.
Birini...
Hayır bir dakika dur dur.
Çok iyi.
Abi.
İflas değil. Para alacaksın ama.
Ben o hediyeni alabilir miyim?
Abi dur, 2000 almak istiyor senden.
Hediyeni alabilir miyim?
2000 ver çocuğa.
Bir hediye alayım, bir de 500 alayım, okey. İşte şey.
Öyle bir şey yok abi. Birinden sen 2000 alıyorsun zaten direkt.
Hayır oğlum.
Olay zaten parasını almak.
Direkt parayı almak.
Parayı alıyorsun, iflas edince zaten hediyesi de onunla beraber geliyor.
Vermemek için yapıyor.
Ha, o zaman ortaya mı gidiyor hediyesi, bana mı geliyor?
Al parayı.
Sana geliyor.
Sana geliyor sana.
O zaman
İflas ederse sana geliyor.
Oğlum alacaklar senden.
tamam, bir dakika uğraş, tamam, senden istiyorum. Verir misin?
Abi param var mı? Ne kadar var?
Verir misin?
1500 lirası var.
Oo, 1500
Oo, Tamer
Oo,
al.
iflas.
Tamer
1500'ü
Tamer güle güle
iflas
aldım.
Tamer
Tamer.
etti.
iflas.
Bir de hediyeyi aldım.
Tamer kafadan iflas etti.
Hediyeyi de aldın.
Onu senden alacağım dedi ama kenafir gözlü.
Çok karlı oldu. Evet, evet dedim. Bak.
Dedi vallahi dedi.
Tamer sen bu oyunda yoksun. Bittin.
Tamer geçmiş olsun.
Tamer al bunu da al.
Al bunu da al bari.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Arkadaşlar Tamer iflas etti. Tamer'in oyuncusunu oyun dışı.
Evet, devam edebiliriz bence.
Daha adam 4 adım gitti la.
Videoda kal ama. Videoda kal ama.
Sen de.
İşte, videoda kal, gitme.
Hayır gitmez canım ya, niye gitsin?
Muhabbet edebilirsin, sıkıntı yok.
Sonda hediye kalırsa alırım.
9 6
9.
Sen bu muydu?
3 9.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Kasayı topla.
Oo, abo bütün parayı aldı.
Vay.
Gençler, rahat olun gençler.
Çok kötü oldu. Çok kötü oldu.
Daha sana hiçbir şey olmaz.
Aa Tamer diyecektim ama <laughs> Tamer oyun dışı kaldı. 10.
10.
10 6 4 10
Sen hangisiydi?
Üzüldün mü hissiyatlarını?
2 3 4 5
Ya hediye almak istiyordum.
5, 6, 7,
7 8 9
Sizinle oynamak güzeldi.
10.
10.
Birine hediye ver.
Bana ver bari.
O şanslı kişi kim?
Sen değilsin tabii ki.
Tamam kardeşim,
Bana
Yanındakini
bunu da
versene.
koruyor.
alabilir miyim?
Biz de yanımızda.
Sana nasıl vereyim? Sen yoksun.
Biz de burada bir şey yapabiliriz.
Sen yoksun, iflas ettin.
Senin de bir sürü paran var diye vermedim.
<laughs>
Sevgili Serdar kardeşim bana boyama kalemlerini verdi.
Bana peki? Bana neden vermedin abi?
Bu arada arkadaşlar oyunun sonunda eğer ortada hediye kaldıysa veya alınmayan hediye kaldıysa, sahipsiz hediyeden bahsediyorum. En çok parası olan hediye alıyor. Bunu daha önce kararlaştırmıştık. En çok para şu an
En
Evet şu an.
ben değilim.
çok para şu an.
Bunu
<laughs> Şu an.
5 2
yok, daha önce konuşmuştuk.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
attı Fırat.
Birinden 2000 al diyor.
Batır birini.
Ha, birine batırırsan aynen. Hem batırıyorsun hem de hediyesini alıyorsun.
Bence batır birini.
Ya da batırmadan ben de verebilirim ama bende hediye yok yani.
Ben param var zaten.
Bende
En çok para da onda var.
Aa. Para var
Ama
Sen 2000
mı?
ben zaten batmıyorum ki.
versene.
Hediyemi
Tamam
E tamam.
alamayacaksın yani.
batma, ver.
Batma ama 5 batmadan
Ver.
Batmaya
gibi oluyorsun.
Ver kanka.
yakınlaşıyorsun yani.
Ver kardeşim.
Batmaya yaklaşıyorsun.
Tamam, sen Kemal batmadı hala. 1000 lira, hala param var.
Benim daha param var.
Baba <laughs> inatla
Oo. Zaten
Benim daha param var.
bana.
geçeceğim birazdan, burada alırsın.
Tamam at.
Tamer.
Evet.
Ha.
Alacağım onların hepsini.
Sıra bende zaten, ben şey yaptım.
Teşekkürler kardeşim. Al hepsi. Güle güle tepe tepe kullan.
At abi at.
Niye sana böyle bir güzellik yapıyorsun?
6
<laughs>
1,
1, 2,
Kendine.
2, 3, 4,
3, 4,
5 6.
5, 6.
6.
Birine hediye ver.
Ha, ver bakalım.
Oo.
Abi vereceksen bari kimse de...
Hediye olmayana veririm.
Oo Kemal'im. Bende para var Kemal'im, rahat ol.
Kemal'im yapar öyle şey.
Kemal'im.
Kemal'im yapar öyle şey.
Kemal'im bende para var, rahat ol, ben seni korurum Kemal'im.
<laughs>
Dur, sen
Bir
Teşekkür ederim
at.
şey olursa bendesin
kardeşim.
Ha sen de.
Kemal'im.
Teşekkür ederim.
3.
3.
2003. 1, 2, 3.
Vay arkadaş.
Parasına para katladı adam ya.
Oo, para para para.
Tam buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar 2000 alıyorsunuz.
Para para para.
Ben kasadan 2000 alacağım.
2000.
Şöyle alayım. Abi çok para olması bir şey yaramıyor yani hediyen yoksa öyle bir şey de var biliyorsunuz.
Hediye verdik ama hediyede.
İyi, en azından oyunda kalman garanti oluyor yani.
Yani.
Hediyen de var artık.
Doğru var evet.
10.
10.
10.
İyi oldu.
1.
6, 4, 10. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine kaleme geldik ya. 1000 liramı alayım ama ben.
Kalem tamam, geçtiğin için bile alıyorsun. Kalem kimde bu arada?
Başlangıçtan geçtiğim için.
Fırat'ta.
Bende. Ya Serdar'daydı.
Kalem Fırat. Ben Fırat'a verdim.
Sen de artık.
Hediyesini bana verdi. 10.
Kaçıncı turdayız şu an?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 4 attım.
4'e mi geçiyoruz? 4'e geçeceğiz.
Dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
9, 10. Evet, burada bir Muay Thai şortu var.
Oo, short geldi. Tam
Efsane bir şort.
Tam benlik kardeşim.
Tam Fırat'ın olur olur.
Bakın bir bedeni olur mu bana?
olur olur.
Herkese göre aldık.
Geçerken bini alacaktın.
Eski muhataycılardan kim kaldı? Tabii ki kardeşiniz kaldı ama almayacağım.
Hayır, geçerken bini alacaktın abicim.
Almıyor musun?
Onu
Ha o bini ver.
Ha, geçerken beni alacaktın.
onunla al.
O
Bedavaya geliyor.
Ver bini.
Onunla al işte.
bini ortaya al.
Aa al.
Tamam, öyle yapıyoruz. Geçerken alacağın bini ortaya atıyorum abi.
X'ler çalmış kardeşlerim bir de.
Aynen büyüğünden.
Vay be.
Hadi bakalım.
Bu belki beni tekrardan gaza geçirir. Bazı şeylere başlarız.
Abi ben çok hediye sende şu an. 7.
7.
Şortu da alabilir miyim?
5, 2, 7. Ver oynatayım.
1, 2.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cüzdana geldin.
Cüzdan sende zaten.
Cüzdan alınmıştı yalnız.
Şu an az param var zaten.
Cüzdan orada.
Hiç para harcamıyorum. 1000 liramı alabilir miyim?
Tamam ben. Tabii ortadan alıyorsun 1000 lirayı geçtiğin için alacaksın. Al.
Hani acaba unutursak mı dedik, hatırlatalım birbirimize.
4.
Oradan kimse birini unutmadı.
4.
Hayır ya. Ha 1, 2, 3.
1, 2, 3, 4. Sandalye Kemal'de.
Kemal'de.
Emin ellerde.
Kemal'imde.
Tamer
Emin ellerde.
Abi şu çanta alınmadı.
almıştı.
Ben çantaya üzülüyorum en çok. 10,
9. 5,
9.
9.
4, 9.
5, 4, 9.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Oo.
Of, hediyeleri bırak bir de.
Doğru mu saydım?
Oo, kötü oldu.
Fırat.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Arkadaşlar şu an Fırat kazandığı bütün hediyeleri ortaya bırakıyor. Şu kartları ver abi.
Kartları bence buraya koy abi.
Sus sus, ağlayacağım.
Kartları ver abi.
Kasanın yanına koy.
Ağlayacağım.
Şöyle kasanın yanına koyayım.
3 tane birden.
3 tane hediye bıraktı adam ortaya.
3 hediyem var orada.
İnanılmaz.
Oo.
Çok kötü oldum lan.
Şimdi o hediyeleri almaya geliyorum.
Vallahi çok kötü oldum.
Bu oyun dinamikleri hemen değişebiliyor.
Evet.
Gördüğünüz
Vallahi billahi ya, yemin ederim.
7.
gibi normal Monopoly böyle değil.
1, 2, 3,
Oo!
Sen hiç konuşmuyorsun.
4, 5, 6, 7.
7.
Allah Allah.
Birinden 2000 al.
Acaba kimden alacağım?
Benden al benden.
Şu an bir dakika, sende hediye yok.
Paralarını öğrenmek istesem öğrenebiliyor
Bende de yok. Kimse de yok. Hayır
Söyle, yok,
muyum?
söylemiyorum.
söylemek zorunda değiller.
Söylemiyorlar.
Söylemek zorunda değiller kardeşim.
Söylemek zorunda değiller.
Sen garanti zenginden de alabilirsin.
Yok, Garanti Zengin'le şu an ittifak yaptım.
<laughs> Bak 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 uyana bak. Nasıl uyanık oldu ha.
Tamam ya.
Benim bir hediyemi al. Benim paramı aldın başkan. Paramı geri istiyorum.
Senin paranı mı aldım?
Evet. Benim paramı aldın.
Ne zaman aldım ya?
Benim paramı aldın ya.
Ne zaman aldım lan?
Aldın aldın, ben hatırlıyorum.
Bırak uydurma ya.
Geçen ay almıştın ya.
Vallahi yemin ederim.
5 lira aldım benden.
Gerçekten aldın.
Tamam abi.
4.
Var, kaldı para hala.
Var al var.
Tamam, iflas etmedin hala.
Yok yok etmedim var.
Oyundasın. Güzel.
De ben ne zaman senin paranı aldım?
Aldın.
5.
Hediyemi aldın galiba.
Hocam benim 5 şey yapabilir miyiz?
Ha.
Galiba kaleme
1,
Yo, paramı aldın.
geliyor.
2, 3, 4, 5.
Yüzüm kaldı.
Şimdi arkadaşlar kalem ortada artık. Gördüğünüz gibi Fırat'ta olmadığı için ben 1000 vererek şu kalemi alıyorum.
Aynen.
Al kardeşim.
Para var nasıl olsa.
Para da var abi, aynen.
Bak kasada 1000, bende 500 gel.
Aynen, gördüğünüz gibi kalemi aldım.
Şimdi bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5 atmak istiyorum ben.
Yanıma koydum. 5.
Vallahi 5
5 attı.
5 atıyor.
geldi.
Oha.
4, 1 daha 5 attım.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5.
Ne oldu? Saçmalama, bütün hediye topluyor musun ortadaki?
Evet, şortla cüzdanı alıyorum işte.
Şortla cüzdan Serdar'a geldi.
Ben de.
Bu senin iyi niyetin biliyor musun? Kalemi bana verdin ya, benim hediyelerim de sana geçti.
Teşekkür ederim. Evet. Melih'ten de alacağız onu.
Sen attın ya.
Sen de.
Atacağım.
<laughs> Alacağız. Hep beraber.
7.
7.
1, 2, 3. Bunu niye sürüyor ki?
<laughs>
1, 2, 3, 4, 5, 6.
4, 5, 6, 7. Birine hediye ver.
Birine hediye ver.
Yok ki.
Hediyen yok ki.
Yok ki.
Yok.
El salla.
Bu arada 6-1 attım.
Evet, şimdi bende.
Kemal'im 6.
1. Yok.
Orası.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Oradaydı zaten.
Ha.
Aa!
Haydi bakalım, birine hediyeni
Oh!
Bak.
ver Kemal.
Ver hadi
Ver sandalyeyi
Bak bak bak.
iltifatına ver.
ver.
Sandalyeyi yolla.
Ver.
Ben bunu Melih abiye vereceğim.
Bak ya.
Oğlum ne yapıyorsun?
Yoksa sıkıntı.
Ver.
Abi.
Ne sıkıntı oğlum,
Yok yok ver birine.
Abi.
dartı verdin.
Ver ver başkasına ver.
Dartı verdim. Bir de bunu vereyim, belki döner tekrar bana gelir.
Oğlum dönmez.
Ama dönmez.
Herkesten birer hediye alacağını düşün. Olmayana ver.
Oğlum bu adam çok parası var. Bundan sana dönmez.
Olmayana ver, olmayana.
İyi düşün Kemal. Biz ittifak yaptık Kemal.
Şimdi adamdan para aldım, tekrar hediye vermek olmaz, o zaman sana vereyim. Ama bir şey söyleyeceğim, istiyorum bunu.
Ver.
Bakın
Ne
İstiyorum
Allah.
istiyorsun?
derken. Vermek zorundasın oğlum.
Kanka oyun işte bak, 3 hediyem vardı, 0'ım.
O zaten.
Bir teşekkür eder misin peki?
Tabii ki. Tabii ki ederiz.
Tamam.
Teşekkür ederiz Kemal'ciğim.
Haydi bakalım.
Rica ederim.
Sağ ol.
Dur, bende sıra.
Rica ederim.
Ha sen de.
Adam ol. Ben sana ne dedim, alacağım bunu dedim ben. Ben bunu alacağım dedim. Ben bırakamayayım bunu Kemal'e.
6.
6 mı?
6.
Üzüldüm.
Oynatayım. 1, 2, 3, 4, 5,
4, 5, 6.
Oha, kasaya paramın yarısını veriyorum.
6.
Abi bak o kadar, o kadar.
Oh şükür artık bir ver be.
Öyle, öyle,
O kadar para var.
Bir ver be.
Bak gördün
öyle.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
mü ya? Bak keşke Melih abiye verseydim.
Bak Kemal'cim, düşünceler de şey gibi değişebilir hemen.
12, 13, 14, 15, 16, 17.
Bir
Evet, doğru
17.
tıkla tık.
söylüyorsun.
18 tane.
8 tane bırakıyorum ortaya.
Bir de böl 2'ye.
2, aynen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Çok para bıraktım ortaya. Bir de şunu bölüyorum.
Bir de orada bozdur istiyorsan.
Aynen. Bir saniye şey yapabilir miyiz hocam? Şöyle bir şey yapayım.
İki tane al oradan.
Yani 250 oraya, 250 kendine.
Aynen şunu bırakacağım. Bunu da ben kendim alacağım. Aynen.
Melih sende de yani kasa senmişsin resmen ya.
Yalnız şuraya gelen bak.
Başkan 3 at 2-1 kasayı topla.
Aha. Öyle mi diyorsun?
Kasada iyi para var abi. Şu an kaçıncı turdayız?
İnanılmaz.
6. turdayız, süper.
Çok güzel.
2.
Hadi be.
2.
Ah be.
2.
1, 2. Birinin hediyesini al. Tek hediye kimde var?
Yok yok, dart var.
İkimize.
Dark var. Dark.
Bende para da var ama. Bence bende var.
<laughs> Bak bak laflara bak.
Yo.
Bende de var Allah.
Bak tehdit ediyor. <laughs>
Ben dartı alayım ya, renkli renkli.
Abi ne güzel dartım vardı ya. Al hayrını gör.
Ben
Ben
Al.
Ver
Al hayrını gör.
vermiştim bir de.
kartını da alayım.
Kalbinin ekmeğini yiyen Serdar.
kalemler sende mi?
Kalem bende hala.
Tamam.
Al oyna.
<laughs>
Sizi bir
Serdar attın sen değil mi?
Ben attım.
iflas ettirmek lazım oğlum. Bunları iflas ettirmek lazım. Paraları almak lazım.
6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Oh hapis. Hapis. Bir tur oynamıyorsun sen şimdi. Kal orada.
Tamam, paramı ver.
Aynen.
Geçtim, paramı ver.
Evet.
<laughs>
Ceza da yemeyeceğim. Ya bunlar da...
Ceza da yemeyeceğim.
Ama bir şey diyeceğim. Benden hediye mediye de alamıyorsun.
Alırız alırız abi. Alırız. Rahat ol alırız.
Gelirse alırlar.
Hapisteyim.
Rahat ol alırız. <laughs> Buyurun.
Dur bir dakika.
El ayağına dolaştı Kemal'im.
Tamam
Artık bir kabul
Niye kaçıyor?
tamam, bak 6-2 yapıyor ya.
edelim artık ya.
6 2
Hayatım
8, 6,
2
8.
2, 8.
3 kere aynı zarı
4 6
1,
attın ya.
8
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
4, 5, 6, 7, 8.
Ver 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 ver.
Hah ver bakalım herkese 500. Şöyle vereyim ben abi.
Ver abi.
Şu an ben alamıyorum ya, üzgünüm
Ver ben de.
1.
Kemal.
Evet, Allah'tan 3 kişiye gidiyor.
Şöyle. Ben bir atayım şöyle güzel bir şey atayım
Aldım ben, aldım.
4'e gitsin.
istiyorum ya.
Verdi.
Aldı. Al.
Verdi, verdi.
Ben verdim.
Bak bol bol da.
Benden habersiz nasıl benim param veriliyor?
Uzattın ya.
Yere attın.
1, 2, 3, 4. Birine hediye vermiyor. Abi bir hediyem vardı zaten ya.
Ha kalemim var. Ver ver Kemal'ine ver.
Al Kemal'im.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bak bak bak.
Ne verdim ne geliyor.
<laughs>
Kaç oldu?
6.
Al, kaç? 7.
7.
Ha 7.
5 2 daha 7.
5, 2.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Muay Thai Shorts.
Şort alınmış.
Çantayı kaçırdık yine ya.
Sen de zaten. Sen de zaten.
Ben bekliyorum bir tur.
Ha.
Sen bekliyorsun.
Sen bekliyorsun, sen atıyorsun.
O zaman ben de.
Abi oyunun dinamikleri çok hızlı değişiyor.
Evet.
Bir anda bütün hediyesiz kalıyorsun.
8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Oh kasaya paranın yarısı ver.
Ha. Kaç param var bakayım?
Kaç param var Kemal'im say.
Oo,
Yolla yolla.
2500'üm var galiba.
kötü gitti ya. 2000, iyi, benden iyi biliyorsun parayı.
<laughs>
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 Bozturt paranı.
Kaç?
250 250 bize şey yapar mısın?
500 lira.
Pay eder misin abi?
250. Al tabii ki pay ederim. Sen 500 daha çık bana. Aynen. Şöyle. Abi.
Gitti gitti paracıklar
Kasayı alan var ya.
Abi 1 1 1 1.
gitti.
Yok. Nereye?
5
5 5 mi?
5, 5.
5
10.
Kalem galiba.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
7, 8, 9.
Kalem alındı zaten. Şu çantayı kimse alamayacak mı sonunda bu oyunun?
Bir şey diyeceğim. Şurayı geçmenizi bekliyorum ben şu an, değil mi?
2.
Ayda hapis.
Bir dakika ben buradan geçtim, beni almak istiyorum.
Ha.
Evet.
Tamam. Ha ben oradan geçme bilimi almadım demin ya. Ben alabilir miyim?
Abi.
Gitti.
Al, ne zaman aldın?
Gitti.
Almadı, almadı.
Şimdi geçtim.
Almadın mı? Al.
Tamam, hapisime de girdim.
Hapise de girdi. Müthiş.
Şimdi bir dakika.
Senin hapisin bitti abi, oynayabiliyorsun.
Sen atıyorsun.
Şimdi çıktı mı şimdi?
Çıktı abi.
8.
8.
4 4 yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Evet. Of. Birinden 2000 al.
Artık
Abi hediyesi olan birini eleyebilirsin bence.
birini batır bence.
Gel buraya.
Bak bu çocuğu.
<laughs> Kemal.
Ben sana hediye verdim.
Hadi hadi Kemal.
Sandalyeyi verdim sana.
Kemal'cim her tur oyun dışı bak kapısı içeriye girdim çıktım her şey
Kaç param var? Kaç param var?
Sandalyeyi verdim sana ya.
değişti.
Gidiyorum iflas edeceğim.
İçeriye girdim çıktım her şey değişti.
Kaç param var?
Evet oğlum iflas etmeni istiyorum da.
Kaç param var?
Bak artı hediye verecek.
8 saat seninle oyun mu oynayacağım ben?
1500
Param ver.
Kaç param var? Atıyorum gidiyorum.
lirası var abi, 1500 lirası.
Gidiyorsun abi, ver.
Tamam ver.
Hediyeyi de ver.
Tamam, veda etmek zor ama vedalaş.
Hediye de ver. Al hediye de ver.
Kemal'cim
Hediyeyi sana vermeyeceğim değil mi?
Evet, verecek.
ona verecek.
Ortaya şey veriyorsun.
İki tane hediye verdim, bitirdin beni
Fırat'a veriyorsun.
Kemal'cim gel, tebrik ederim kardeşim.
ya.
Kardeşim hala paran elinde.
Sonumuz aynı oldu. Bari ben bunu alayım böyle gideyim.
Şu parayla bir vedalaşın.
Tamam.
Evet.
Aynen.
Bu da faz fakirmiş şundan alaydı keşke.
Arkadaşlar 3 kişi kaldı oyunda.
<laughs>
5, 2 daha 7.
Götüreyim mi?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hah, birinin hediyesini al. Güzel.
Keşke başkana verseydim.
Hediyelere bakabilir miyim hocam?
Bir de seçiyor.
Cüzdan var, şort var. Al.
Dart var, short var.
Dart var.
Sizde kamp sandalyesi.
Dark'ı ben vermiştim ya, geri al bence abi.
Ben kalem seviyorum ya.
Oh!
Ben kalem seviyorum.
Sandalyeyi alsana abi.
Abi ben kalem seviyorum ya.
Deli kalemci ben buna
Hayatta ben
Ben hapisteyim.
hayranım.
kalemciyim abi.
At abi.
Ha.
Lütfen sandalye Fırat abiye yar olmasın.
Güzel, en azından bana geldi.
7.
Lütfen.
7 1 2 3 4 5 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Of, 2000 kazandı
Oo.
Aa.
Fırat.
Sen neyin peşindesin oğlum?
2000 kazandı Fırat.
Ha? Yılan gözlü. Ha? Sen neyin peşindesin?
1, 2, 3,
Evet,
Ne
4, 5,
atıyorum abi.
sandalyeymiş, kıracağım yakacağım valla.
6. At abi at.
Atıyorum.
Çok beğenmiştim sandalyeyi ya.
Kaçıncı turdayız şu an?
Oturacaktım onda çimlerde.
9.
Son tur mu?
9, 6, 3.
Bu son tur mu şu an? Son tura girdik şu anda.
Oo.
6, 3.
Son tura girdik arkadaşlar. Ben bir daha atmıyorum bu arada. Bitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bravo.
Zaten atamıyordum.
Zaten 9.
Ben hapsim bitti.
Hapiste bitiriyorum. Bir dakika, yalnız binimi alayım. Çünkü buradan girdim.
Al al.
Senin hapsin bitti doğru.
7.
7 mi? 1, 2, 1.
4, 3 geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Oh be!
Hayda!
Oh be!
Oley be!
Hediyeleri bırakıyorum ortaya.
3 tane.
Bırak. Bırak hediyeleri ortaya.
Abi hiçbir şey kazanamadan ayrılıyorum ya.
Abi bütün hediyeleri ortaya bırakıyorsun, süper.
Ben Fırat abi attı sanmıştım.
Şimdi son.
Son. At abi.
Ver başka.
Al abi.
5.
5. Hapse giriyor. Yani.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5.
4, 1. Bitti zaten.
Şimdi en çok kimde para varsa ortadaki
Bitti.
Herkes hapiste bitiriyor.
bütün şeyleri alıyor. Ortadaki bütün sayalım.
Sayalım.
Benim 2500 liram var.
Aldı.
1, 2, 3, 4, 5.
Ve geliyor.
Yo, Fırat'ta da var ya.
Fırat da Fırat alıyor.
Fırat abi de daha çok var.
Çok var.
Çok varsa ya.
Kaç bin?
6750.
8, 7 binde bıraktım.
Vallahi mi diyorsun?
Ve ben...
Say istiyorsan.
Sayayım bakayım.
Ya bütün hediyeleri topladı ya.
Bravo.
11, 12.
Kazan.
Yes yes yes!
Evet arkadaşlar, hiç oyun boyunca olmayan klavyeyi bir kere Fırat'a veriyoruz.
Evet.
Çantayı Fırat'a veriyoruz.
Hepsi renkleri de
Çantada
Çanta hiç şey
uyumlu.
çok güzelmiş çantada.
olmamıştı. Alınmayan Muay Thai şortu veriyoruz.
Short.
Vay be.
Başka ne var? Cüzdanım var. Cüzdanı veriyoruz.
Oo.
Başka dart.
Adam her şeyi aldı.
Her şeyi aldı abi.
Her şeyi aldı abi. Oğlum bende bir kalem var.
Çok üzüldüm ya.
Başka bir şey kazanan var mı? O zaten benim.
Yok, onu alamıyoruz.
Ha, kasadakini alıyorsun değil mi? Pardon kardeşim.
Kasadakini alıyorsun. Abi inanılmaz bir şey.
Çok üzüldüm.
Bir şey değil mi oğlum?
Ben de üzüldüm.
Bu oyun çok iyi ya.
Ben sevindim.
Bu oyun var ya, canavar ya.
Tebrik ederim.
Abi ben çok üzüldüm şu an.
Ben hiç sevmedim ya. Sevdim nerede?
Ben çok üzüldüm şu an. Nasıl oldu oğlum bu?
Oğlum nasıl haset verdiler?
Nasıl oldu ya?
Oğlum ben
Nasıl oldu oğlum bu?
Şanslı
Oyunun
arkadaşınızı üzüldüm ya.
adam, şanslı.
Hediyesi yoktu, hediye verdim ona.
cilvesi abi.
Evet ya.
Hediyesi yoktu, hediye verdim ona.
Şanslı adam.
Evet arkadaşlar, bir Troll Monopoly'nin sonuna geldik.
Bak kendine bir pay biçiyor.
Gerçekten tek kazanan yarışma gibi bir şey oldu yani. Ben kazanmıştım.
Çok üzgünüm şu an ben.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz, bay bay.
Bay bay.
Ben çok mutluyum.